Sen benim içimde bir korkulu rüya Her gün sevip saydım bir hülyası Yokluk ateşten gömlek sensizlik ölüm gibi Rüyam hülyam benim dünyamsın. Canımda, kanımda, alın yazımda Bir sen varsın, bir de ben şu dünyada. Nazar değmesin sana. Eller değmesin sana Sensizlik ölüm bana Seni benim gibi Seven bulamazsın Tanrım bu rüyadan Hiç uyandırmasın Ömrün vefası yok Korkum aşkımdan çok Gönlüm sensiz kalmasın Korkun rüyam Gülen bahtımsın Sen benim Sen benim Sen benim dünya. Hepimizin hayatı iki kelime Biri varmış bir yokmuş şu alemde Bir gün sana doymadan göçüp gidersem eğer Son nefeste adın dilimde her şey sende başlar, seninle biter. Sevilmek ümidi, sevmekten beter. Nazar değmesin sana, eller değmesin sana. Sensizlik ölüm bana. Seni benim gibi seven bulamazsın. Tanrım bu rüyadan hiç uyandırmasın. Ömrün vefası yok. Korkum aşkımdan çok. Gönlüm sensiz kalmasın. Korkulu rüyam Gülen bahtımsın Sen benim Sen benim Sen